Tutma. Tutma. Ananın. Abi böyle bir şey var mı? Bırakın lan şu topu. Tut tut tut. Lan tut. Tut lan tut. Elenmeyelim. Elenmeyelim. Gir. Gir lan. Ver o kuyruğu. Ver o kuyruğu nerede? Hayır ya abi son saniye. Bırak beni, bırak beni, bırak. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Emre ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Fall Guys videosuyla daha karşınızdayım. En sonki Fall Guys, yani ilk attığım Fall Guys videosunda win'i aslında kazanmıştık ancak oyun diğer adama verdi. Aynı anda atladık. Hatta ben bir tık daha önce atladım. Aynı anda atladık sayabiliriz. Ama ben önce tuttuğumu iddia ediyorum. Neyse. Geçen el hiç win alamadık. Ben şimdiye kadar da hiç win alamadım. Ancak bugün alabileceğimize inanıyorum. Bugün herhangi bir ta- takım oyunu böyle gelmezse, farklı şeyler olmazsa çok rahat alacağımıza inanıyorum. Bugün DoorDash ilk oyunumuz oluyor. Bakalım DoorDash'te neler yapacağız. Evet abi, DoorDash'teyiz. altmışta altmışız şu anda. Kimse çıkmadıysa ve beni nereden başlatıyor? En önün bir arkası. Tamam. Büyük ihtimal en soldaki açılmayacak diye tahmin ediyorum. O yüzden tutma. Tutma video başı, tutma. Aa, en sol açılmadı. Tahminim tuttu. Bu sefer en sol açılacak. Ananın tövbe estağfurullah. Aç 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 aç. Dur dur orada dur. Dur. Orada dur. Ben eğleneceğim galiba. Tamam, burada bir avantajı kazandık gibi diyecek. Eğlendik. Video böyle başlamak istemezdim ama evet. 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 En temizinden elendik abi. Evet. Aa, evet evet, tut tut. En arkadasın, tut, tamam mı? Çok zekisin sen. Sen çok zekisin. Bir akıllı sensin ya. Evet, elendik abi. Hemen geçiyorum bir sonraki oyuna. Evet abi, şimdiki oyunda da Dizzy Heights oynayacağız. Ee, ağırlık ee, yönümüzü verme oyuna. Bu, ben burada iyi olduğumu düşünüyorum. Burayı rahat atlatırım diye düşünüyorum. Az önce çok saçma elendik. Saçma elenmeler de hep zaten videoya denk gelir. Ee, neyse. En arkadan başlıyoruz abi. Ama ben oyun içimde bunu e, rahatça tur atlayacağımı düşünüyorum. Mesela burada beynimizi kullanarak şöyle abi, şöyle tertemiz tertemiz mis gibi, çok güzel. Şimdi o daha geç geliyor, ben soldan gideceğim, tamam. Çıkarım ben oradan. Çıkarım çıkarım, rahat çıkarım. Çok güzel.
Tamam. İyi bir konumdayız. İyi bir konumdayız. Tamam, düşmedik. Düşmedik, düşmedik. Tamam, acele etme, acele etmeden, acele etmeden. Çok güzel ha. Ya kalk işte ayağa. Nasıl kendilerini vurduruyor, rahat rahat atlıyorlar. Ben o riski alamam. Ben o riski alamam. Tamam, geçtik ama ben kendim tutuyorum seni. Seni tutuyorum. Ben kendimden daha iyi bir performans beklerdim. Bunu çok kötü oynadım burada. Abi bir sonraki oyuna geçelim, hemen geliyorum. Evet abi, bir sonraki oyunumuz DoorDash çıkıyor. En azından şimdi daha az kişi olduğumuz için daha rahat oynayabiliriz diye düşünüyorum DoorDash'i. Haydi abi atlayalım tura. Evet abi, başlıyoruz. otuz qualified çıkacak. Yaklaşık biz kırk bir kişi falanızdır diye düşünüyorum. Güzel. En sağ, en sağ, en sağ. Veya o riski alamayacağım şimdi. Eğer o riski alsaydım büyük fark yerdik. Hemen şuradan abi tertemiz akalım. Çok güzel. Devam. Abi böyle olmadıkça çok güzel, çok güzel abi. Ben şuradan bir kendimi kurtarayım. Çok güzel. Kalk ayağa. Çok güzel. Çok güzel. Tutma, tutma. Sakın tutma. Çok güzel. Tutmayın. Ben tutabilirim ama. Atladım. Dikel, hemen dikel, hemen dikel. Çok güzel. otuz kişi arasındayız. Güzel. Şöyle bir okkalı girelim. Çok güzel. Az önce de zaten adam beni tuttu bu son finish'e atlamadan önce. Arkadaşlar böyle oyunlarda zaten çirkeflik her zaman birinci sırada olur zaten. kırk iki kişiden otuz kişi qualify oluyor. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet abi, rock and roll oynayacağız. Rock and roll oynayacağız daha doğrusu. Hiç ilk defa oynuyorum. Şu üç buçuk dört saatlik Fall Guys'ta ilk defa denk geldim bu oyuna. İlk defa oynayacağım. Burada çok büyük takım arkadaşlarının yaptıkları rezillikler varmış diye biliyorum ama bizimkiler yapmaz ya. İttir oğlum. Çok güzel. Bastır oğlum, bastır oğlum, bastır oğlum. Atıyorum kendimi, topu ileri at-, atıyorum. Bizim takım arkadaşlarımız ne yapıyor? Dur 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 dur, çık çık çık, önden çık, önden çık. Biz en kötüyüz. Neden biz en kötüyüz? Soldan, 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 soldan. Biraz sağdan, biraz sağdan. İt, it, it. Hah, çok güzel. İt oğlum. İt oğlum, koydum son anda. Koydum son anda. Kay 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 kay. Yapma yapma, ne yapıyorsun? Oyun ihanet ediyor. İttir şunu, ittir ittir. Hah, tamam tamam. Bu kadar bağırmaya gerek yokmuş. Lan maviler öyle. Lan lan ne yapıyor bunlar? Lan oğlum haritanın dışına mı çıktım ben? Oğlum çık la, çık la, çık lan. Ee, biz eleneceğiz. Bu ne? Böyle bir şey var mı?
Abi böyle bir şey var mı? Bırakın lan şu topu. Aa bak oyun da yardım ediyor. Maviler geldi. Eğleneceğiz lan. Oğlum maviler geldi. Ne yapıyor bunlar? Al ben de onlarınkini tutuyorum. Lan dur, üstümüzden geçecek. Üstümüzden geçecek. Biraz beyninizi kullanın ya. Ya. Tut tut tut. Lan tut. Hah çok güzel. Tut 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 tut. Oğlum ya bu kadar da olmaz ya. Tut lan tut, elenmeyelim. Elenmeyelim. Gir. Gir lan. Oo, oy, oy, yüzde bir ihtimalle kurtardık. Yüzde bir ittir. Ha, inanamıyorum. Yüzde bir ittirmeyle kurtulduk. Al. Al ne oldu? Ha? Ha? Öyle çirkefliğe böyle işte. Oyunda böyle yüzde bir ihtimalle verir bize oyunu. Geri zekalılar ya. Ne kadar kötü bir oyuncu bunlar ya. Direkt çirkeflik ya. Çok sinirlendim. Al işte tail tek çıktı. on kişinin kuyruğu olacak, on kişinin olmayacak. yirmi kişiydik galiba. Ben o kuyruğu olanlardan olmayayım. Rahat rahat kuyruk çalmak istiyorum. Onun stresine şu an girmek istemiyorum şahsen. Güzel kuyruğumuz yok. Eğer buradan çıkamazsam çok sinir. Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu? Aldım ben senin kuyruğu. Nasıl alamadım? Benimsin benim. Aha. Ver o kuyruğu. Ver o kuyruğu. Ver lan. Lan, lan nasıl alamadım o kuyruğu? Dikel şurada dikel. Ver o kuyruğu. E, alamıyorum ben hiçbir kuyruk. Shift'le alınması gerekiyor normalde. Aa onun da kuyruğu. Lan! Dalga mı geç? Aldım o kuyruğu. Hah. Salaklar. Gelme. Pink yok, bir şey yok. Sakın kuyruğumu almaya yeltenmeyin. Sakın bak. Etrafı çok gö- gö- göremiyorum ki. Kim geliyor? Kim gelmiyor? Of. Of. Ya eğer son saniye kuyruğum alınırsa, alınmasın. Lütfen alınmasın. Bilin ki videoyu dur durdurup sinir krizi aldı. Alamadı lan. Aldı. Aldı. yirmi sekiz saniye. Ver o kuyruğu. Ver o kuyruğu nerede? Hayır hayır hayır, elenmeyeyim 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 elenmeyeyim. Yok yok, elenmem elenmem elenmem, aldım. Aldım. Bırak bırak, aldım. Bırak, on saniye on saniye on saniye on saniye, ne olur ne olur ne olur. Oradan üç kişi geliyor, ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım. Oradan da biri geliyor. Ne yapacağım? Bırak kuyruğumu. Hayır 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 hayır. Hayır ya abi, son saniye alma şu kuyruğumu ya. Ya alma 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 ya. Ya abi bu kadar da Bir daha da oynamam bu oyunu. Ben Among Us geçeceğim bundan sonra. Bir daha bu oyunu oynamayacağım ya. Delireceğim ya. Kanser eder bu oyun insanı ya. Kanser olursun bu oyunu oynayınca ya. Acaba bu video çok mu rage geçirdim? Videoyu atmasam mı? Şimdi onda da kararsız kaldım. Abi yani son beş saniye kala kuyruğumu alıyor. Orada o kadar tutamıyor. Beceriksiz son saniye alıyor ya. Neyse. Evet abi, Seesaw geldi. Fazla uzatmıyorum. Hemen oyuna geçiyoruz. Evet abi, Seesaw'dayız. Buraları fazla uzatmayacağım. Video çok uzun oluyor çünkü on dakikaya geldi video. Bunun kesmesi biçmesi sekiz dakika ama ben bir doğrulayayım. Ha. Doğrulayayım. Doğrul, doğrul. Çok güzel. Oğlum yavaş lan. Heh. İyi atıldım, iyi atıldım. Seni tutup çekerim ama adam ol. Bırak beni, bırak beni, bırak. Sakın, sakın ha. Aman ha, aman. Sakın diyeyim yani. Ping mi giriyor? Ping girip oyundan atma. Ping girip sakın oyundan atma. İnternette hiç kimse yok şu anda, sakın. Öyle kalsın ama yukarı çıkmasın ya. Geri zekalılar. Kaldır bizimkini, kaldır lan bizimkini ha. Aferin. Koş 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 koş, çabuk çabuk çık be. Evet. Welcome to Fall Guys. Bak, geri zekalı <laughs> güvercin düştü orada. Salak. Orada kendimi hiç vurdurma. Bak salak gibi vurdurmayacağım. Onu vurduran maldır bu arada. Geçelim hemen. Hemen hemen hemen. Aferin abi. Çıkma, inmese miydim? Yapmasa mıydım? Yapmasaydım keşke ya. Ne oluyor? Ne oluyor be? Ya bu kadar özürlü bir arada bu oyunun oynamayın ya. Ne oldu lan öyle? Hayır, zıpladım. Allah çarpsın zıpladım ya. Oğlum bu niye böyle oluyor bu oyun ya? Oyun iyice saçmalamaya bak. Abi bir, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay. Allah belasını versin.